Roma su kemerleri. Gerçekten de tarihin en büyük mühendislik başarılarından biri. Peki bu devasa yapılar bir imparatorluğun kaderini nasıl şekillendirdi ve koskoca bir medeniyetin motoru haline geldi? Haydi gelin Romalıların sadece ve sadece yer çekimini kullanarak taşı ve suyu nasıl dize getirdiğine, küçücük bir şehri nasıl bir dünya metropolüne dönüştürdüğüne birlikte bakalım.
Her şey bugün milyonlarca turistin önünde durduğu şaşırtıcı bir gerçekle başlıyor aslında. Hani Roma'nın o meşhur Trevi Çeşmesi, yani aşk çeşmesi var ya, oraya attığınız bozuk para 2000 yıldan daha eski bir altyapının taşıdığı suda yüzüyor. Evet, yanlış duymadınız. Milattan önce 19'unda yapılan Aqua Virgo su kemeri bugün hala çalışır durumda. İnanılmaz değil mi?
Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Yani günümüzün hiçbir teknolojisi olmadan 1 milyondan fazla insanın yaşadığı dev bir metropolün su ihtiyacı nasıl karşılandı? İşte bu sorunun cevabı Roma'nın en büyük ve en dahiyane sırlarından birini saklıyor.
Hikayemiz, büyüyen antik kentin karşılaştığı çok büyük bir krizle başlıyor. Roma'nın o dinmek bilmeyen susuzluğu, onu tarihin en cüretkar mühendislik projelerinden birine itecekti.
Şöyle bir düşünün, Roma o dönemde adeta kontrolden çıkmış bir şekilde büyüyordu. Nüfus 1 milyona dayanmışken şehirdeki kuyular ve dereler artık bu kalabalığa yetmiyordu. Yanı başındaki Tiber Nehri de maalesef kirlilikten geçilmiyordu. Üstelik Romalıların yaşam tarzı suya inanılmaz derecede bağımlıydı. O meşhur halk hamamları, yüzlerce çeşme, gelişmiş kanalizasyon sistemi, bunların hepsi kelimenin tam anlamıyla su yutuyordu. Kısacası yeni ve devasa bir su kaynağı bulunmazsa Roma'nın büyümesi, hatta hayatta kalması bile mümkün değildi.
İşte tam da bu kritik noktada Romalılar akıl almaz derecede dahiyane bir çözümle ortaya çıktılar. Su kemerleri. Bu sadece bir yapı değildi, aynı zamanda doğaya meydan okumanın, ona hükmetme arzusunun bir anıtıydı.
Roma su kemerlerinin ardındaki deha aslında inanılmaz basit bir prensibe dayanıyordu. Yerçekimi. Evet, hepsi bu. Hiçbir pompa, hiçbir modern makine yoktu. Mühendislerin tek yaptığı suyu kilometrelerce öteden şehre getirmek için su kanalına minicik ama kesintisiz bir eğim vermekti. Tabii bu arazinin her santimini inanılmaz bir hassasiyetle ölçmeyi gerektiren muazzam bir mühendislik dehasıydı.
Peki bu ağ ne kadar büyüktü biliyor musunuz? Sadece Roma şehrini beslemek için inşa edilen 11 ana su kemerinin toplam uzunluğu yaklaşık 800 kilometreyi buluyordu. Bu ne demek? Neredeyse İstanbul'dan Ankara'ya gidip bir de geri gelmek demek. Sadece tek bir şehir için. Gerçekten akıl almaz bir ölçek.
Bu yapıların ne kadar etkileyici olduğunu sadece bizler değil, o dönemde yaşayanlar da gayet iyi biliyordu. Milattan önce 1. yüzyılda yaşamış tarihçi Halikarnaslı Dionysius'un şu sözleri durumu harika özetliyor. Su kemerleri, yollar ve kanalizasyon. Bunlar imparatorluğun gücünün ve medeniyetinin taşa kazınmış sembolleriydi.
Tamam, hadi şimdi biraz daha derine dalalım ve bu anıtsal yapıların nasıl inşa edildiğinin ardındaki mühendislik dehasını daha yakından inceleyelim.
Aslında süreç üç temel adımdan oluşuyordu. İlk olarak araziyi en ince ayrıntısına kadar ölçerek suyun kendi kendine akacağı o mükemmel eğimi buluyorlardı. Ki bu başlı başına bir sanattı. İkincisi, su kanalının kendisini inşa ediyorlardı. Sanılanın aksine bu kanalların büyük bir kısmı suyu hem kirlenmekten hem de düşman saldırılarından korumak için yer altından gidiyordu. Ve son olarak belki de en zorlu kısım, vadiler gibi doğal engelleri aşmak.
Romalı mühendislerin vadileri aşmak için iki tane müthiş yöntemi vardı. En çok bildiğimiz, hani o kartpostallarda gördüğümüz görkemli kemerli köprüler. Bunlar suyu sabit bir yükseklikte tutarak Roma'nın gücünü adeta gökyüzüne yazıyordu. Ama bir de daha az bilinen fakat en az onun kadar zekice olan ters sifon yöntemi vardı. Burada suyu yüksek basınçlı borularla vadinin dibine kadar indirip suyun kendi basıncının gücüyle karşı yamaca tırmanmasını sağlıyorlardı. Her iki yöntem de kendi başına birer mühendislik harikasıydı.
Peki bu yapılar nasıl oldu da binlerce yıl ayakta kalabildi? Sırları kullandıkları malzemelerde ve akıllıca tasarımlarındaydı. Su geçirmez hale getirdikleri o meşhur Roma betonu, sağlam taş işçiliği, suyu arındırmak için ara noktalara yerleştirdikleri çökeltme tankları ve akışı kontrol etmelerini sağlayan basit ama etkili kapaklar, bütün bu unsurlar bir araya geldiğinde ortaya zamana meydan okuyan inanılmaz güvenilir bir sistem çıkıyordu.
Şimdi su kemerlerinin mühendisliğinden getirdikleri suyun Roma medeniyeti üzerindeki o derin etkisine geçelim. Çünkü bu sadece bir altyapı projesi değildi, bu bir devrimdi.
Su o kilometrelerce süren yolculuğunu tamamlayıp şehre ulaştığında ilk durağı Castellum Cue adı verilen bu dağıtım tanklarıydı. Burayı suyun şehre dağıtıldığı bir ana vana, bir nevi dağıtım merkezi gibi düşünebilirsiniz. Su buradan kurşun borular aracılığıyla şehrin farklı bölgelerine yönlendiriliyordu.
İşte bu dağılım Romalıların öncelikleri hakkında bize çok şey söylüyor. Bakın, gelen suyun tam yarısı sosyal hayatın kalbi olan halk hamamlarına gidiyordu. Geri kalanının büyük bir kısmı halka açık çeşmelere verilirken sadece küçük bir pay zenginlerin özel evlerine ve sanayiye ayrılmıştı. Bu ne demek? Bu, suyun her şeyden önce bir kamu hizmeti, bir halk hakkı olarak görüldüğünün en net kanıtı.
Ama durun, hepsi bu değil. Su kemerleri sadece şehre hayat vermekle kalmadı, aynı zamanda imparatorluğun ekonomik motorunu da resmen ateşledi. Su kemerlerinden gelen o tazikli su, tahıl öğüten değirmenlere, madenlerdeki hidrolik sistemlere, mermer kesen testerelere ve seramik atölyelerine güç veriyordu. Yani su, Roma için sadece yaşam değil, aynı zamanda refah ve zenginlik demekti.
Ve son olarak gelin bu antik harikaların günümüze kadar ulaşan o kalıcı mirasına ve bize bugün bile fısıldadıklarına bir bakalım. Roma mühendisliğinin kalitesi o kadar ama o kadar yüksekti ki bu yapılar sadece antik çağda değil, yüzyıllar boyunca hizmet vermeye devam etti. Düşünün, imparatorluk yıkıldıktan çok sonra bile Orta Çağ ve Rönesans döneminde bazı kemerler onarılarak kullanılmaya devam ediyordu. İşte bu zaman çizelgesiyle hikayemiz başladığı yere, tam da o çeşmeye geri dönüyor. Milattan önce 312'de inşa edilen ilk su kemeri Aqua Appia'dan, milattan önce 19'da yapılan ve bugün hala aşk çeşmesine hayat veren Aqua Virgo'ya. Bu, binlerce yıla kafa tutan bir mühendislik ve medeniyet destanıdır. Ve tüm bu hikaye bizi gerçekten sarsıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Bizim bugün yarattığımız hangi mühendislik harikası 2000 yıl sonra torunlarımızın hayatına dokunmaya devam edecek? Roma'nın taş ve sudaki bu inanılmaz mirası karşısında acaba bizim bırakacağımız miras ne olacak? İşte bu gerçekten de üzerine uzun uzun düşünmeye değer.